Aha be. Oha, hepsi long lan.
Boş.
Alayı long anasını.
Tamam tamam tamam.
All long, all long, all.
Tamam kapat.
Oha.
Ana.
Evet. <laughs> Sevlerken harika.
Abi ben size dedim bak beyler hack diyorum. Hack diyorum.
Hack değil oğlum. Değil değil al.
Belli sat.
Devil değil oğlum, ben onu öldürdüm o yüzden.
İki, iki long var. Koral yapar.
Oha, vurdum. Ya lan nasıl ölmez o?
Ne oldu?
Abi.
Canı çok az long'takinin. Long low H P. Allah sizin belanız. Nice.
Helal lan.
Çok şükür.
Ay.
Berkay'ın sıfır kili var, dört oldular.
Aynen lan. Ay, aferin lan Berkay, kurt adam. Bir tek benim kilim yok.
Bak bak mu taşıyor?
Berkay bunu bakacaksın değil mi lan?
De diyor ki adam, siz göreceğiniz kime ki roşlar diyor.
Şimdi
Hacker, hacker, hacker.
bana mı ekliyor bu? Bak,
Galiba öyle dedi.
bana ne? Ne görevlisi?
Videodayız oç.
Ay.
Eee, Purple yavrum, he, aferin.
Beyler short var.
Long var bir tane.
Geliyorum oldu.
Long geldi. Ahmet.
Of.
Yürüyün git kendin.
Tamam, neredeler?
Öldürsün. Nerede abi? Oğlum nerede bu?
Beyler he, ben de fuse'luyorum.
Git dedim.
Defuse diyorum, dur. Dur. Defuse yan çünkü hops.
Za. İda Eda aldım ezikler. <laughs> Noktası.
Beyler, beyler short var.
Long flash yedi.
Short rush. Rush.
Geliyorum short'a.
Ben size diyeyim short rush.
Oha. Beyler üç tane long var. üç long, üç long, üç long, üç long. Berkay kes oradan Berkay. Heh. B'ye gidebilir.
Uzun konu.
B'ye gidebilirsiniz.
Short short short.
Short, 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 short. Aferin lan. Gibi kokuyor aman abi.
Böleceksin. Aman abi.
Aha B'de, B'de. B, B, B. Nice.
Nice.
Hadi.
Aferin lan kurt adam.
Bana ne? Para biriktir al.
Durun.
Çekil lan.
Flash yedim. Tamam, ora bana çok güzel kaydılar. Şöyle. Grenade out.
Ya.
yetmiş sekiz vurdum, yetmiş sekiz vurdum. İki tane B var.
Long oğlum. Long long long.
Aldım bir tanesini daha. Kanka sal. Aferin lan.
Nice nice.
Taşıyoruz yani Koral.
Tamam, ne güzel.
Ayak kokan böyle ses.
Beyler too long.
Gir, gir oğlum, ne bekliyorsun?
Too long, too long.
Gir ya.
Mert silahın çok güzelmiş.
Sen bir de bunu gör yakışıklı.
Oho.
Bıçağını göster bir de.
Oho.
Oo.
Kasap bıçağı.
<laughs>
<laughs> Kasap bıçağı deniyorlar lan.
Çok güzel değil mi ama? Çok güzel.
Ekmek bıçağı, ekmek bıçağı pardon.
Aynen. Ekmek aynen la bunun.
Ekmek bıçağı.
Şimdi gelip öldürecekler Mert'i bakın. <laughs>
Önde.
Ne dedim?
Ya nasıl ya?
Oğlum bende volek var ya. <laughs>
O ağzına
Volek, volek var sende. Volek.
Ne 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 Berkay?
ya.
Volek var, volek.
Volek. <laughs> Oh my god, oh my god.
Üstüne dur.
Ya oha ya. Beyler T-Base'in orada var.
Boş mu?
Adam yoktu. Boş boş boş.
Tünelden mide doğru gidelim ben.
What the hell?
Ben gidiyorum.
Beyler T-Base.
T-base mi?
Heh, aldım. Bilmiyorum Mert, sen bak bakın oralarda. Heh, al onu. Helal lan.
Helal.
Adama bıçak attım lan orada.
Helal lan. dört canım kaldı valla.
Adam da bana Zeus attı, arkadan geldi.
Aman abi.
Aman abi öleceğim. Oha.
Hop attı. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ee,
Abi nereye gel?
kime vurdum ben?
Bilmiyorum, beni vurmadın ya.
Arda.
A W P ile alacağım kellesini, çık. Oğlum çık dedim ama.
Oha.
Ben çık demiştim.
Kısa yoluna git.
Ronaldo.
Can al.
Alacağım. Alacağım.
Oha lan. Nice, nice. Leori nice. Aa, içeri gir Mert. Mert B'nin içine gir.
Giremem abi, adam var.
Tamam. Bitti zaten aldı.
Uy.
Bunu işte bekliyordum işte. Kural yani.
Sus lan. Kurt adam.
Kes.
Skype Ermi utanıyor zaten. At. Oo. Çekil abi.
Sis arkası ek yapıyorum şu anda.
Şöyle yapıyoruz. Yürüyün.
Abi keşke sı- Oha vurmuşum lan, yeni fark ettim.
Oh my god. Efsane kill aldım long'da. Long'da efsane kill aldım.
Aman abi.
Arda bir tane long var. Aferin lan Arda.
Sis arkası ek yapıyorum resmen.
Arda hadi. İki tane long. iki tane long.
Dur.
Mert. Helal lan. Sağ sağ sağ. Berkay aferin lan, iyi kase atıyordun az kalsın.
Aman abi.
Görmedin değil. <laughs>
Abi mid var, iki mid.
Mid mi?
Arda mid'e git sen.
İşte bu. Üç mid, üç mid var. Üç tane. Çok güzel Arda. İki tane daha kaldı. Al.
Alo. Alo.
Za.
Alo.
Alo.
A W P al Arda. A W P al.
Sesim geliyor mu sesim?
Hı.
Arda A W P alsan oğlum.
İyi. Beyler.
Hı? Değil mi o nerede?
Abi oto A W P'ci var. T-Base'de ben diyeyim onu.
Dur dur dur. Arkalayacağım onu.
Ya.
T-Base'de oto A W P var.
Ronaldo ne yapıyorsun? Kakam.
Al. Yeah diyor.
Yep. Au.
Uuu.
Nasıl yapıyordu lan o? A'da A'da bomba A'da. Mert gitti fuse'da.
Emir R G misin lan?
Başka çözelim çürük kopsun, ben onu diyorum. Ben çözeceğim.
Güzel adamsın.
Ya pro taşımış.
Easy easy.
Sus lan Arda, sen as asıl izi sensin kakam.
Arda,
Dur gelmesin. Şu kimse amk ya. Üf, kurt ya. Ah böyle flash yiyoruz işte. Adam neye aldı lan?
Arda bekle.
Kanka o kadar param olursa sen de alırsın.
Nerede boşlar?
Ne N G alan bombaya oturur.
Beyler. Long'un oradalar. Long long long. Bir iki herif. Kardı. Long. Git abi.
Helal.
Defuse it, defuse, defuse, defuse. Yeah, okay, it's okay.
Defusing the bomb.
<laughs> Mal ya.
It is ana.
<laughs> It is anan.
Sağ
Yumuşak gel lan.
Muhteşem espriler.
Aha.
Anam.
Gir gir gir, dört kişiyiz, gir oğlum.
Lan abi.
Gir gir.
Evet.
Haydi lan haydi. on sekiz.
on bir can. on bir
Purple.
Oldu.
canım kaldı.
Hadi, hadi genç.
Ace atayım mı?
<laughs> Atarsın.
Zaten kilim var.
Tı.
Kurt adam.
Hadi on bir canım var la.
Oğlum adamlar ses kasması alamazdı.
Aynen ses kasıyorlar.
Kardeş biz susmuyoruz ki ses basakla.
Berkay bir gülüşünü yapsana adamın kanka.
İşte değiliz lan.
Berkay adamın gülüşünü yap.
<laughs>
<laughs> Beyler go be go be.
Gobi yapmayan uç.
Lan!
Oh my god.
Ban dedi.
<laughs> Mert nasılsın?
Ya oğlum. Oğlum niye ikiniz ya? İkiniz de niye atıyor?
Abi bir yardım etseniz.
Kanka diğer adam var.
Abi bak.
Ben öldüm oğlum. Ben öldüm öldüm.
Neyse Mert çok güzel oldu. <laughs>
O kadar ki.
Neyse Mert sağlık olsun. Abi short. Bilmem kaç vurdum ya. P doksanı varmış bunda, rushlayacağım. Berkay.
Ya adam ya. Helal. Helal lan.
Kanka helal da.
Alırsa neyse. Oha.
<laughs> Ne oluyor lan?
Elif hadi.
Susun.
Geliyor.
<coughs> Nerede bu kurt?
Ya dur.
Bismillah. <gasps> Abi. Bir aş. Gördüm adamı. Abi bir aş diyoruz.
Abi. Oto almış.
Ya.
Veriyoruz ha.
Arada yedi sayı var.
Aynen. Oğlum alırız hadi ya.
Mert taşıyordu bak harbi diyorum.
Hadi ya.
Ya boş ver oğlum, yanlış ele çıkmayın.
Oç işte. Abi ben başlayacağım bu oyuna ya.
Aa, aa da ha.
Flash.
Go short, go short, go short.
Abi başlayacağım. Adamı yirmi se Arda midde gitme. Arda midde gitme. Heh, at smoke. Senin atacağın smoke git. Sakin ol, orada bir adam daha var. Evet, iki.
Gitme gitme gitme.
Gitme. Yazık lan.
O aradan.
Hiçbir şey kalmadı abi, altı sayı var.